Herkese merhaba, mutlu pazarlar. An itibariyle gökyüzünde Ay Neptün kavuşumuyla birlikte manevi açıdan çok özel bir kavuşumdur. Dua etmek için harika bir zaman dilimi. Bunu lütfen iyi değerlendirin. Ayrıca yardım etmek, etrafımızdaki kişilerin elinden tutmak için de değerlendirebilirsiniz. on dört on üç, on dört yirmi sekiz itibariyle Ay Koç burcunda ilerlemeye başlayacak. Yalnız yarın gerçekleşecek olan tutulmayla birlikte şimdi, e, balzamik fazla ilerliyor Ay. Daha çok böyle içimizde karamsarlık olabilir, tedirginlik olabilir, huzursuz hissedebiliriz kendimizi. Bu yönden biraz içe kapanıklık söz konusu olacaktır. Akşam saatlerinde Ay'ın Venüs'e yaptığı olumlu açıyla birlikte ikili ilişkiler açısından birbirimize, e, sevgimizi hissettirebiliriz, maddi konularda yardımlaşabiliriz. Ondan sonra, e, bir şey paylaşmak veya bir şey yapmak istiyorsak atağa geçebiliriz. E, tutulmayla birlikte de bunu size uzun uzun anlatacağım. Terazi ve Koç aksında gezegenleri olanların hayatlarında yirmi yıllık bir kadersel döngüleri başlıyor. En fazla bundan onlar etkilenecektir. Herkesin gününün iyi geçmesi dileğiyle. Herkese iyi günler ve sevgiler. <laughs>